Merhaba dostlar, bugün muhteşem bir video ile karşınızdayız. Bugün EOS ve Tezos'u inceleyeceğiz. İncelemekle kalmayacağız, adeta kafa kafaya çarpıştıracağız arkadaşlar. Birbirine çok yakın, başa baş giden bu iki coin'i incelemeden önce BTC'ye kısa bir göz atalım arkadaşlar. Şu anda market cap değerimiz 1.5 trilyon dolar, BTC dominans değeri ise %61'lerde. Şu anda Bitcoin'in fiyatı 49.000 dolar direncinde seyir ediyor arkadaşlar. Bu direnci henüz kırabilmiş değil. Bitcoin hakkında daha detaylı bilgi almak istiyorsanız bir önceki videomu bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Orada daha detaylı destek ve dirençlerini, bilgilendirmelerini yaptım arkadaşlar. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle altcoin'lerin, yani burada dizili olan altcoin'lerin nasıl alınacağını bilmeyen arkadaşlar varsa aşağıya referans linkimi bırakacağım. BİNANCE borsasının, dünyanın en büyük hacimli borsasının referans linkini açıklamalar ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Referans linkimle kayıt olmanız durumunda alım ve satım işlemlerinizde ömür boyu komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim EOS ve Tezos incelemeye. Market Cap'ten açtığımız zaman EOS'un 18. sırada, Tezos'un ise 23. sırada olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Fiyat olarak birbirine çok yakın coinler. Birisi yani EOS 4.88 dolardan işlem görüyor. Tezos ise 4.74 dolardan işlem görüyor arkadaşlar. EOS'un market cap'i 4 trilyon 600 milyon dolar. Tezos'un market cap'i ise 3 trilyon 600 milyon dolar arkadaşlar. 24 saatlik hacimleri 7 trilyon dolar ve 24 saatlik hacmi ise sadece 860 milyon dolar. EOS'un 24 saatlik hacmi oldukça fazla olduğunu, neredeyse 7 katı 8 katı olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar Tezos'a göre. Ama sıralama olarak birbirlerine çok yakın duruyorlar. Yani her an her şey olabilir. Çünkü market cap değerleri hemen hemen birbirlerine yakın sayılır arkadaşlar. 1 trilyon dolarlık bir seviye olsa da bu 18 ve 23. sırada yer alan coinler için en ufak bir hacimle Tezos 4 trilyon doları çok rahat geçebilir arkadaşlar. Şimdi EOS'un dolaşımdaki arzı 950 milyon EOS'muş. Bakıyoruz, Tezos'un ise 760 milyon Tezos'muş arkadaşlar. Maksimum supply'si 1 milyar EOS'muş. Maksimumu 760 milyon Tezos'muş arkadaşlar. Yani aralarında neredeyse bir 250 milyonluk coin farkı var. Arz olarak Tezos bir tık daha önde EOS'tan. Market sıralamalarına bakalım arkadaşlar. Hemen marketleri açıyoruz ve ilk 100 sınırını aşabilmişler mi? İkisi de zaten 20. sıralarda yer alan coinler olduğu için marketlerine teker teker bakmıyorum. Sadece market sayılarına bakacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 100 sınırı 100'den fazla, ikisi de 100'den fazla borsada listeli. Şimdi ise ratings kısmına bakalım arkadaşlar. Bakalım hangisi daha güvenilir coinler arasında yerini alıyor. EOS'un S sertifikalı olduğunu ve yeşil barın tepelerinde olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Tezos'un ise B sertifikalı ve yeşil barın başlangıcında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani bunların ikisi de aslında güvenilir coinler, sıkıntı yok çünkü yeşilin içindeler. Ama EOS bir tık insanlar tarafından daha güvenilir, alınıp satılabiliyor anlamına geliyor bu. Şimdi ise günlük fiyatlarını karşılaştıralım arkadaşlar. Ve bakalım birbirlerine ne kadar fark atmışlar, ne kadar yakınlar. Hemen görüyoruz arkadaşlar, ayın 15'inde 5'ten açmış. Tepe seviyesi 5.23 olmuş. Düşük seviyesi 4.25 olmuş. Kapanışı da 4.70 olmuş arkadaşlar. Hemen hemen fiyatları birbirlerine hep aynı olarak gitmiş. Yani hep kafa kafaya giden bu iki coin olmuş. Birbirleriyle yarışıyorlar adeta gördüğünüz gibi. Fiyatlar hep aynı gitmiş ama hangisini almak daha mantıklı, hangisini yatırım yapmak daha mantıklı diye düşünürsek, eğer bunu karar vermeye çalışırsak bunun kararını arkadaşlar temel analizimizi, teknik analizimizi yaparak karar vermeliyiz. Yani market cap fiyatlarına, ondan sonra arzına, dolaşımına, sıralamasına, hacmine, haberlerine, olumlu haberler var mı, olumsuz haberler var mı, bunları araştırarak biz de ufak ufak bakacağız. Size biraz göstermek istiyorum. Market cap analizini bitirince tekrar ufak bir haber analizi yapacağız. Ondan sonra da CoinMarketCal'a geçeceğiz arkadaşlar. Orada haberler var mı oraya bakacağız. Ondan sonra da teknik analizimize geçip videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Günlük karşılaştırmalarına da baktığımız zaman şimdi hemen grafik karşılaştırmalarına bakalım. Hemen grafikleri yan yana getirelim. EOS 2018-2019 gibi Tezos'tan çok daha bir iyi performans sergilemiş arkadaşlar. Ondan sonra yaklaşık 2020 yılına girdiğimizde 2020 Ocak girdiğimizde EOS'ta bir yavaşlama olmuş arkadaşlar. Tezos'ta ise bir artış olmuş. EOS'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar Şubat'ta bir artış sergilemiş. 2.5'tan neredeyse 4.5'a kadar, 5'e kadar çıkmış. Sonradan da zaten bir korona çöküşü gerçekleşti. Hemen bakıyoruz Tezos'a ne kadar inmiş? 1.55. Yani hemen hemen EOS'la aynı seviyeyi yakalayabilmiş arkadaşlar 2020 yılında. 2019, 18 ve 19'da çok alt sıralarda kalmış olsa da 2020'de yaptığı ataklarla EOS'un fiyatını yakalayabilmiş arkadaşlar. Ve kafa kafaya, halen kafa kafaya gitmeye devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi 4.88, 4.80 olarak şu anda işlemlerini görüyorlar. CoinMarketCap'teki Analizime son olarak ikisinin de internet sitelerine girmekle devam edeceğim. İnternet sitelerinin sadece açılıp açılmadığını kontrol edeceğim. Detaylı bilgilerini siz kendiniz internet sitelerinden okuyabilirsiniz arkadaşlar. Yatırım yapacak arkadaşlar olursa diye. Hemen bakalım çalışıyorlar mı? Çünkü çalışmayan bir internet sitesi bizim hiçbir işimize yaramaz. O coin'e de güven olmaz. Hemen bakalım. İkisi de açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradaki bilgileri, white paper'ları, roadmap'ları takip edebilirsiniz. Şimdi geçelim hemen hem EOS'a hem de Tezos ile ilgili herhangi bir haber var mı? Bunu bir kontrol edelim. Google'ı açıyoruz. İlk önce bir Tezos'la başlayalım. Tezos'u yazalım. Hemen yazdık arkadaşlar. Bakalım haberler kısmına tıklıyoruz. Bunun Tezos'la ilgili bir haber var mı? Güncel bir haber var mı? Bunu kontrol ediyoruz. Bakalım hemen şurada bir haber gördüm. Açalım. Ne diyor arkadaşlar? Tezos NFT'leri artık daha önce yalnızca Ethereum tokenlarını destekleyen en büyük çevrimiçi NFT pazarı olan OpenSea'de satışa sunulacak diyor. Ethereum'un ERC 1155 standardına benzer şekilde Tezos'ta yakın zamanda başlatılan FA2 standardı topluluktan büyük bir ilgiyle karşılaştı diyor arkadaşlar. Buradan anlıyoruz ki Tezos NFT'ye bir adım atıyor. NFT'nin yani ERC 1155 standardı, Ethereum'un kullandığı NFT standartını bir rakip olarak FA2 standartı çıkartıyormuş Tezos'ta. Oldukça olumlu ve güzel bir adım. NFT hacimleri Ocak ayının ortasından bu yana artarak günlük 4 milyon doları aştı diyor. OpenSea %30'dan fazla hacim payıyla alana hakim olan lider pazar yeri konumunda diyor. Bu NFT'lerin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar varsa, NFT'ler arkadaşlar bir dijital eşya gibi düşünebilirsiniz bunları. Bir dijital eşya, bir dijital eser olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar bunları. Yani herhangi bir kopyası olmayan, sadece size ait olan bir eşya olarak düşünebilirsiniz. Kısacası şöyle anlatayım arkadaşlar. Nasıl biz coinleri dijital bir para olarak düşünüyorsak NFT'leri de dijital eşyalarımız olarak düşüneceğiz. Yani kısacası arkadaşlar NFT'leri eşyalarınız, coinleri paralarınız olarak düşünebilirsiniz. Yani NFT'ler dijital eşya, coinler dijital para arkadaşlar. Şu anda bu okuduğumuz haber 6 gün önce yayınlanmış ve oldukça olumlu bir haber olarak duruyor arkadaşlar. Artı bir bonusu Tezos'a yazıyoruz. Geri geliyorum. Hemen gelelim EOS yazalım. Herhangi bir haberi var mı? Bakalım. Hep fiyat analizleri, fiyat analizleri, fiyat analizleri, fiyat analizleri göremedik. Biz EOS'la ilgili bir şey duymuş muyduk daha önceden? Duymuştuk. Neydi? Bir SEO sorunu vardı. Bunun aslı astarı var mı? Bir bakalım. Bunu bir araştıralım. Böyle bir şey duyduk ama acaba dedikodu muydu? Değil miydi? Hemen bir bakalım. EOS SEO yazalım.
Evet, gördüğünüz gibi bir ay önce yayınlanmış bir haber arkadaşlar ve çıktı hemen karşımıza. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, haberimizde de okuduğumuzda EOS'un CEO'sunun geliştirmeden sorumlu yazılım şirketi olan CEO'sunun görevinden ayrıldığını yazıyor. Ve bu haberle birlikte EOS'ta zaten bir fiyatlanamama problemi oldu. Yani EOS'un fiyatının bu kadar düşük seviyelerde kalması aslında bu CEO'sunun ayrılmasından kaynaklandı arkadaşlar. Yani EOS normalde bu seviyelerde kalabilecek bir coin değil de çok daha yüksek hacimlere ulaşabilecek bir coin'di. Ama bu CEO haberinden dolayı fiyatı biraz aşağıda kaldı ve henüz bu sorunu aşabilmiş değiller. Yani herhangi bir CEO atadıkları haberini ben okumadım ve bu sorunu herhangi bir giderildiğine dair olumlu bir haber de okumadım. Ama EOS gibi bir coin'in de sadece bir CEO'nun ayrılmasıyla, istifa etmesiyle yerle bir olacağını, piyasadan silineceğini hiç düşünmüyorum. Kesinlikle bu sorunun üstesinden geleceklerdir arkadaşlar ve bu sorun çözüldüğü anda EOS zaten fiyatlanmaya başlayacaktır. Bakalım CoinMarketCal'da EOS'la Tezos'la ilgili herhangi bir yakın zamanlı gelişme veya uzun dönemli gelişme var mı? Bunları bir inceleyelim arkadaşlar. Hemen bakıyorum. EOS alıyoruz bunu, tıklıyoruz. Hemen bir tane daha yazıyoruz. Tezos yazdık, tıkladık. İkisini de aldık arkadaşlar. EOS ve Tezos. Hemen arama tuşuna basalım. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmadı. İki coin'in de yakında herhangi bir gelişmesi yok anladığım kadarıyla. Yani herhangi bir airdrop, partner anlaşmaları, white paper güncellemeleri, forklar, hard forklar, işte ekipler, exchange'ler, roadmap'lar, herhangi bir haber girişimi olduğu zaman bu siteden görebiliyoruz arkadaşlar. Ben bu iki coin'i de seçtim, tıkladım ama herhangi bir güncel haberine rastlayamadım. Bunu da size göstermek istedim. Şimdi ise geçelim teknik analizde incelemesine arkadaşlar bu iki coin'in destek ve direnç noktaları neresiymiş? Bunların hepsini hep birlikte görelim. EOS'u daha önceden biz paylaşmıştık arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda yaklaşık 3 hafta önce paylaşım noktamızı burada işaretledim arkadaşlar. Bu noktada paylaşmıştık. Sonra bu seviyeye kadar yaklaşık 3 haftalık bir süreyle çıkmayı başarabildi arkadaşlar. Hemen bakalım ne kadar bir kar elde etmişiz. Yaklaşık %100'lük bir kar arkadaşlar. Şu anda güncel seviyede ise %80'lik bir karımız var. EOS uzun süredir bir yükseliş trendinde olduğunu, sonra yükseliş trendini aşağı yönlü kırdığını görebiliyoruz. Bu kırılışta bize bir alçalan üçgen formasyonu oluşturmuş. Bu alçalan üçgen formasyonunun hedef boylarını yükselen ve alçalan olarak sizler için yerleştirdim arkadaşlar. Hedef boyu yukarı yönlü kırılımda 5.58 civarına denk geliyor. Aşağı yönlü kırılımda ise 3.69 civarına denk geliyor arkadaşlar. 2 adet destek, 1 adet direncimiz var arkadaşlar. Ve formasyonumuzun hedef boyu Desteğimize geliyor. Bu bizim için anlamlı hale geliyor arkadaşlar. Yukarı yönlü kırılımında ise, formasyonumuzun yukarı yönlü kırılımında ise buradaki direncimize çarptığını görebiliyoruz arkadaşlar. 5.58. Şimdi destekten başlayalım. 3.69 bir desteğimiz var. 4.33 bir desteğimiz var ve 5.58 bir direncimiz var arkadaşlar. Burada bir trendimiz oluşmuş arkadaşlar. Kısa süreli olmuş. En azından formasyonun dışına çıkıp direncimizi kırıp tekrardan bu trendimizin direncine değmesini ümit ediyorum arkadaşlar. Kısacası şu anda alçalan üçgen formasyonu içerisinde hareket ediyor ve bu formasyonu yukarı yönlü bir denemesini daha yapar. Kıramazsa aşağı yönlü devam eder. Yukarı yönlü kırılımında 5.58, aşağı yönlü kırılımında ise 3.69'a kadar yolu var arkadaşlar. Şimdi geçelim Texos'un incelemesine. Hemen açıyorum. Texos'ta da sizler için destek ve dirençlerin analizlerini önceden çıkartmıştım arkadaşlar. Bunlardan hemen size bahsedeyim. Gördüğünüz gibi güzel çalışan destek noktamız 3.83'ten başladık. Ondan sonra 4.10'a aldık arkadaşlar. Ondan sonra 4.32 gördüğünüz gibi çalışmış. Ve ondan sonra da dirençleri çizmeye başladım arkadaşlar. Henüz burada bir direnci var. Burada fiyatın üzerine atmış şu anda. Ama kırdığını henüz onaylamamış. Geri çekilme de yaşanabilir. Mum kapanışını beklemek zorundayız o yüzden. Burayı desteğe çevirebilmek için. Şu anda hala benim bir direncim olarak burası çalışıyor. Ondan sonraki direncim ise 4.92. Ondan sonraki direncim ise 5.16. Ondan sonrası ise 5.40 arkadaşlar. Buradaki direncimizi kırmaya çalışıyor. Buradaki direnci kırarsa bir sonraki hedefi 4.92. Ondan sonra 5.16 arkadaşlar. Ve 5.40 olarak devam eder. Çizmiş olduğum bu EOS ve Tezos grafiğini sizler için TradingView hesabımda canlı olarak yayınlayacağım arkadaşlar. Oradan daha detaylı inceleyebilir, takip edebilirsiniz. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Bu tarz kıyaslama ve inceleme videolarını sizler için çekmeye devam edeceğim. Ve Telegram grubunda da dün bir anket başlattık. Hangi coinleri incelememi istiyorsunuz diye. 2 adet coin inceleyeceğim arkadaşlar. Anketimiz başladı. Katılmak isteyenler Telegram grubumuza katılabilir. Ankette de oy atabilir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.